Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ve yeni skinim bu. Bu ikinci videom. O yüzden heyecanlıyım. İsmim de Salih olduğu için bunun arkasında S işareti vardı. Büyük ihtimalle Stumble'ın S'si. O yüzden bunu seçtim. O zaman hemen oynayalım. Geçen sefer Block Dash oynamıştık ama o etkinlik gitmiş. Onun yerine şu gelmiş. O zaman biz de rastgele oynayalım. Başlayalım. Bir de önceki videoda kullanıcı adımı yazmayı unutmuşum. Bu videoya söz veriyorum, kullanıcı adımı yazacağım. Hatta kayıtta da göstereceğim şimdi. Maçım bitsin. Yani başlayalım da daha doğrusu. Bittikten sonra göstereceğim. Önceki videoda müzik olduğu için çok arkada cızıltılar vardı ve ben bilgisayar biraz uzakta. O yüzden mikrofon bağladım. Şu an daha iyi geliyor ses. Yani oyunun sesi yok değil şu anda. Müzik yok sadece. Bu harita biraz kötü bir harita. Çok kişi sevmiyor zaten. Şöyle sesi yükselttim. Şu kenardan devam edelim. O beni baba, o beni baba. Hayır. Kayıt şeyi var şu köşede. Ya ben neden bu kadar kötü? Ha, kaybettik her türlü. Ya. Neyse, bu haritada zaten kötüydüm. Zaten benim oynarken şey yapıyor yine. Yani diyorsunuz ki zaten kötüsünüz. Ben bu oyunu başladım. Çünkü geliştirmek istiyorum. Mesela Minecraft'ta çok iyiydim. Ve hala da iyiyim. Ama Tony sunucuları falan oynuyordum. Skyblock oynuyordum. En sonunda sıkıldım. Çok şeyimi kaybettim. Savaş falan açtılar. Tony'yi bilenler varsa biliyor zaten. Ondan sonra ben de bu oyuna başladım. Bunda da iyi. Seviyorum yani. Bir saniye camı kapatıp geliyorum. Geldim.
Bir de bazenleri oyun için biraz mikrofondan ağzımı uzaklaştırıyorum. Ses nasıl geldiğini de bilmiyorum. Bir de eski klavyeyle kullanıyorum şu an çünkü o klavye biraz ses galiba biraz yüksek oldu oyunun sesi. Şu en kenarından gitsem. Tamamdır, kazandık. Biraz sesi kısalım. Tamamdır. Bu adam kazanır ya. Of, kazanamadı. Karakteri güzel çünkü. Bir de pingim de bugün çok yükselmeye başladı. Bazı programlar yüklemiştim YouTuber'lık için. Herhalde ondan. Tamamdır. İkinci tura başlıyoruz. Oo, iyiyim bakın. En iyi olduğum harita bu. İkinci, üçüncü olarak. Hatta ikinci olarak galiba. Ya da üç. Bilmiyorum. İki tane çok iyi olduğum. Bakın nazar değdi. Yemin ederim nazar değdi. Şimdi şuradan. Evet, gördünüz. Gördünüz, çok berbat oynuyorum gördünüz. Neyse tamam. Şuradan üstte de çıktık. Bakın demiştim en iyi olduğum harita bu. Yanlış emojiyi kullandım. GG emojisini kullanacaktım. Ya ne yapıyorum be? Eğer kazanamazsa gerçekten bu adama söyleyeceğim. <laughs> Ya adam nasıl oynuyorsun? Az kalsın kazanacaktı neyse. Mikrofonda bazenleri uzaktan konuşuyorum da ses geliyor mu bilmiyorum. Eğer gelmiyorsa ikinci videoyu çekeceğim. Hadi. Az kalsın lava atlıyordum. Hadi.
Of ya, sona kalmıştık. Evet baba, evet baba, günlük elma var. Kaldı yaprak sana. Oo. Bu açıldı. Şunu kullanacağım. Bunu şuna değiştirelim. Yeni oyuna başlasak mı acaba? Neyse, bugünlük bu kadar olsun. O zaman görüşürüz demeden önce ismimi göstereyim. Bakın ismim şu. Bu böyle şu ismi kopyalayın, tamam mı? Bakın yani. Sonra gelin arkadaşlıklara başlayın. Şey yapın. Ekleye bas. Buraya adımı yaz. Tamam mı? O zaman görüşürüz.